Selamlar ahali. Sadece Babil oynuyoruz. Minecraftturk.com'dan Eser'in yaptığı harita uzun süredir var. Çoğu kişi oyunu bitirdi. Yanlış hatırlamıyorsam 270 cevap olmuş. Çok güzel bir harita olduğunu düşünüyorum. Buradan yürüyerek başlayacağız. Sadece Babil, sandığı aç ve başla. Yalnız bundan önce bir peaceful modda oynayın demiş arkadaş. Difficulty'mi hemen peaceful alıyorum. Oyun modu olarak game mode. Şu müziği bir kısayım. Sevmiyorum o müziğin bir anda patlaması. Gerçi güzel müzikler oluyor da. Sound'u da kısacağım. Umarım oyuna yansır müzikler. Ses ve video kaydını ayrı yapıyorum. O yüzden şöyle açık yapalım da karanlık bir yere girersek. Far render diyor. You have diyor 32 bit. Nasıl ya benim? Ha, benim nasıl? Neyse ya. Far diyor. Normal, short, tiny. Far. Hadi normal olsun. Tamam. Okey, böyle bir yapıştıralım bakalım. Neyse. Güzel, her şey güzel gibi. O zaman başlıyoruz. Babil'deyiz. Haydi bakalım, sandığı açtık. Hikayem by Eser. Görev 1 by Eser. Hadi bakalım. Hikayem. Benim adım Deman. İran kökenli babam Tuğrul Bey'dir. Babam eskiden Pers komutanıydı. Kaybetmediği hiçbir savaş kalmamıştı. Ta ki Babil sınırlarına varana kadar. Topraklarını genişletmek için padişahtan emir gelmiş ve babamın komutanlığında 100.000 ordu Babil'in surlarını kuşatmış ve Babil surları çok kuvvetli olduğundan sadece bir şehrine zarar verebilmiş ve surların dışında 100.000 ordu babamla birlikte öldü. Bu atalarımdan bu yana belki en büyük yenilgiydi. Şu an babamın cesedi nerede bilemiyorum. Söylentilere göre Babil şehrinin en üstündeymiş. Ve o tepeye o savaştan sonra kimse çıkmamış. Ben babamı bulmak için Babil'e gidip oraya çıkan ilk kişi olacağım. Babamı son kez toprağına olsa bile son kez görmek için hayatım böyle küçük bir köyde geçiriyorum. Burada yaşamak bize layık değil. Laik. Evet. Hayatımı su satarak geçiriyorum. Çok aptalca ama Babil'e gidecek kadar param olması lazım. Hadi bakalım, lanet olsun dostum. Ha bir dakika. Görev 1. Aşağı in, sandığı aç. 2 kova ve haritayı al. Kapıya mağaraya gir. Kapıyla mağaraya gir. Kovayla suları topla. Haritaya bak. Yol gösterecek senin dükkanın orası, oraya git. Evet, çok güzel bir görev. Gerçekten teşekkür ediyorum. Şöyle yapalım. Hı.
Neyse evet, hadi gidelim bakalım. Allah, indik aşağı. Oo, güzel yapmış. He, beğendim. Ne yapacaktık? Aşağı git, sandığı aç. Bir şeyler yap. Evet. Ay bir saniye. Ha, aşağı in. Sandığı aç. İki kovayla haritayı al. İki kovayla haritayı al. Evet. Ha. Ha. Evet. Ha, bir saniye. Kapıyla mağaraya gir diyor. Suları topla, haritayı. Ha, önce gidip suları almamız lazım. Bir saniye. Evet. İnşallah burada böyle yaratık maratık çıkmaz. Sevmem yani. Hiç sevmiyorum öyle yaratıklı maratıklı işleri. Ay düştüm mü? Düşmüyor. Oo. Oradan nasıl alacağım su ben? La ben yapamam. Aa. Oh. O şuraya giriliyor mu? Oğlum buradan lan ölüyorum lan. Ana ben ölürüm ha ben böyle yerlerde. Ha tamam. Tamam ölmedim. Tamam. Daha bir dur. Evet. Evet şöyle yapsak. Aldı. Şöyle yapsak. O da aldı. İyi la, kolaymış. İyi tamam hadi bakalım hadi. Hücum Babil'e gidiyoruz. Bir papuç alacağız. Ana çıkış yeri yapmış burada. Babil'e gidiyoruz. Bir şey yapacağız. Evet kapatalım burayı. Hı. Yukarılarda bir şey yok değil mi böyle oğlum? Gizlemeyin mi şöyle? Oha. Ne şu girişte bu öyle olmamış ama şimdi. Kanki yani böyle neyse. Haritama bakayım. Şuradan gideceğiz. Şöyle gideceğiz. Bu şeylere bakayım ya. Evlere bakayım mı evlere? Ha, bak zaten oymuş şeyine. Evet. Neyse hadi. Hadi ben böyle bir yerde bir challenge varsa bulamam öyle. Bir yere bir şey sakladıysanız falan bulamam yani. Neymiş? Su kovası bir tane 10 akçe. Ay bir la bir git. Heh. Kovaları sandığa bırak. Kovam nerede benim? Shift. Sandık, shift sandık. Şu hikayeyi atalım. Görevi tamamladık. Görev 2. Konuşma. Map. Görev konuşmam. Görev 2 yani şöyle yapalım da sırayı bozmayalım. Heh. Şimdi bu eski map diyor. Bu map 0 diyor. Neyse artık böyle şeylere. Map hepsini toplayacağım da. Gel vatandaş suya gel suya. Suya gel. Su kovası bir tane 10 akçe. Suyla dolu olanı 15 akçe. İki alana üçüncüsü bizden aynı fiyata. Boş kova getirene dolu kova aynı fiyata. Gel Babil vatandaş gel.
Oh yeah. Evet, şimdi konuşmaya geçelim. Ömrüm, hatim, hayatım sanırım buralarda geçti ama kimse sen komutanın oğlu buralarda işin ne demedi ki. Babam komutan olup saraylarda yaşarken kader bana sucu olup harabe evlerde yaşamayı yazmış. Köyümüze herkes cahildir. Kimse okuma yazma bilmez. Her sene kış kış görür bu memleket yazıkla. Herkes ekmeğinin peşinde koşuyor burada. Ben de ekmeğimi buradan çıkarmaya çalışıyorum. Aç kaldığım günlerde oldu. Artık bunlara alıştım. Köyümüzde bir bilge vardır. O da kördür. Bazen onun yanına gidip kitaplarından okurum. Kör adam kitap mı biriktiriyormuş kardeşim? Bilge bilge dedim ama aramızda kalsın. O da pek fazla bir şey bilmiyor. Bilmez zaten. Sadece adı Bilge diye çıkmış. Kalmış. Ama babam hakkında çok şey biliyor. Çünkü savaşta beraberlermiş. Gözlerini o savaşta kaybetmiş. İşte bu da sana kapak olsun der gibi bir yanıt olmuş. Eyvallah. Neyse, akşam olmadan bizim köy kör bilgenin yanına gideyim. Heh, görev 2. Haritayı al. Dikkatlice haritaya bak. Kırmızı bir nokta göreceksin. Orası Bilge'nin evidir. Bilge'nin evine git. He. Nerede la? Ha şu. Şu. Ha tamam. Aynı harita la bu. Ne bir saniye. Gidiyorum. Lan burada Bilge'nin evi mevi olmasının ki. Şurası mı le? Aa, vallahi ora. Lan nasıl çıkacağım ben oraya çıkana kadar? 10 video çekerim be. Vay anasını sayın seyirciler, sayın kanalımın daha olmayan takipçileri. Ah, hadi bakalım Hunger Games'e bağladık. Oh, Bilge'ye bak, anasının nikahında oturuyor. Ha bu haritayı buraları da mı sen yaptın be çocuğum? Oh maşallah. Oh bak bak hareketlere bak. Çok parkur adamıyım ya ben. Evet durun çıkıyorum ya. Bekleyin. Ah. Ah. Nereden bir ha dur. Ha şu. Oh. Holy crap. Yeah. Yeah. Geliyorum Bilge dur. Yeah. Kör. Anam burada. Allah. Senin sıçayım buradaki evine sıçayım. Oh selamun aleyküm. Ne yapayım? Balık ver. Emerald al. Emerald ver. Ekmek al. Oldu bebeğim. Sandığı aç. Bunu mu? Holy crap man. İşte bu. Güzel, bunu sevdim. Şu görev 2'yi zoktuk. Konuşmayı zoktuk. Bunları alalım. Evet. Evet. Ne haber amca? Kör.
Görevler 3, konuşma 2. Evet. Merhaba hocam.
Hoş geldin Deman azizim.
Hocam ben gidiyorum.
Nereye gitmek istediğini biliyorum. Ama oraya gidersen sağ gelemezsin.
Hocam belki babam ölmemiştir, hala Babil'dedir. Hayır.
Azizim, baban öldü. Hatta yanımda son nefesini verdi.
O kişinin babam olduğunu nereden biliyorsun hocam?
Bak evladım, oraya gidip senin bir İranlı olduğunu duyarlarsa seni sikerler.
Hocam ben bunları göz önüne alıyorum. İçimdeki bu hasreti kırmak için gidiyorum. En azından ölürsem Babillere karşı savaşarak öldü bilsinler. Bir sucu olarak öldü değil. Sucuk olarak okuyordum az kalsın.
Tamam azizim. Ama seni bir daha göremeyeceğim diye ağlıyorum. Ben Babil'den bir tekneyle kaçarak kurtuldum. O tekne hala orada. Onunla gidebilirsin. Ama dikkat et. Surların dışında çok tuzak var.
Tamam. Hadi kendine iyi bak kanki. Dışarıya çık, kurumuş kan izlerini takip et, eski sandalı bul. Ha. Ha, sandal da şurada. Evet, anladık. O. Ne oluyor lan? Ha, telefonumuz şarj oldu. Şunları da giyelim de götümüze başımıza bir şey kaçmasın. Gerçi peaceful aldık da güvenmiyorum ben bu peaceful'lara, peaceful'lara. Ne yap dedi o? Kan izlerini takip et dedi. Lan. Anneni. Ne kan izi be oğlum? Hani? Kurumuş kan izi. O kırmızı kan izi mi lan? Kurumuş kan izlerini takip et. Ha. Anneni ulan korktum lan inek. Ha, kurumuş kan izi de kırmızı çiçek mi oğlum? Vallahi güzel. Güzel bak. İş, bunu beğendim ha. İş, vallahi. Tamam, bunu beğendim. Anneni bak möyleme. Vallahi kurumuş kan izleri bu çiçeklerse ben bu işi beğendim aga. Da. Nerede? O zaman hadi takip ediyoruz. Oğlum kurumuş kan izi sarı mı olur lan? Şurada bir şeyler var mı? Orada. Orada. Urasın. Neredeyim ben? Anasının nikahına gitmişim bir harita. La oğlum bir çekil la. Ah. Kurumuş kan izlerini takip ettik de işte kurumuş kan izleri bunlar değil mi ya? Ha işte ha.
Oğlum kurumuş kan izi ne şimdi? Sıkıntı çıkaracağım ha. Acaba şu kırmızı yer mi kurumuş kan izi? Dur bakalım bir gidelim oraya. İnek peşimden gel Allah rızası için. Her gördüğümde korkayım senden, gel. Ben sana şerefsiz. Ha burada da var. Oo! Oğlum bunun içine atlayacaktım ben. Evet kaldık oyunda işte bu kadar faillerle dolu bir adamım yani ben. Oğlum kurumuş kan izleri şunlar değil mi işte ya? Şimdi germe beni. Aa, bir dakika. Bir saniye. Şuraya bir gitmek istiyorum yani. Dur bakayım bir. Ha ha. Ulan kızıl taşmış anasını. Kızıl taş mı lan bu? Vallahi kızıl taş. Dur abi dur, pardon yanlışlıkla yaptım ya. Tamam. Şimdi ha. Dur bir saniye, bir saniye dur. Heh, tamam. Tamam, tamam bulduk. Bulduk. Ha. He. Ha. O. Yuh, buradan nasıl uçmuş ha şöyle. Ha. O. Oh. Wink wink wink. Ulan kurumuş. Allah'tan Peaceful'da oynuyorum ha. Yoksa var ya buralara ben gitmek için sabaha beklerdim ha. Ha, bu Moody de yaptık tabii etrafı da görmek için. Oğlum. Oğlum tırsıyorum diyorum ya. Hayret bir şey ya Rabbim. Kurumuş kan izleri ha. Kızıltaş adamsın ya. Vallahi güzel, beğendim. Kanki güzel. Güzel de ben buraya... Ne oldu, geldik şimdi kurumuş. Kurumuş kan izlerini şey yaptık geldik. Ben de buradan girerim aga. Sıkıntı mı? Sıkıntı yok aga. Evet. Yuhu! Sandala bin. Denizdeki yeşilleri takip et. Neyse canım kardeşim. Sana kızmıyorum. Kendime kızıyorum. Sol diyor.
Tek yerden alıyor kaydı. 20 dakika olmuş. O zaman ben burada bırakayım bunu. Devamını önümüzdeki günlerde inşallah yaparız beraber. Okey, o zaman Yaşlı Oyuncunun ilk videosundan herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Güzel haritalar yapın. Uğraşın üstünde, çalmayın. Çalarsanız da çaldığınızı söyleyin. Türkçeleştirdim, eklemeler yaptım deyin. Bunlar sıkıntı değil. Bu haritayı beğendim. Hikayesi çok güzel. Hikayeli oyunları, adventure'ları severim. Umarım eğleneceğiniz bir kanal olur. Beğendiyseniz beğene, beğenmediyseniz sağ üst köşeden X'e, başka bir şeye basmayın. Paylaşıp subscribe'ımda olursanız sevinirim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.